iki bin on yedi yılında aracına aldıkları Ahmet Doğan'ı öldüresiye döven iki şahsın cezası belli oldu. Aksaray'ın sevilen simalarından engelli birey Ahmet Doğan iki bin on yedi yılında Ulukışla köyünün on birinci kilometresinde merkeze gelmek üzere durdurduğu araçtaki sanıklar Üçler A ve Nuri A tarafından feci şekilde dövülmüştü. O saldırganlara verilen cezalar belli oldu. iki bin on yedi yılında başlayan dava sekiz yıllık sürecin ardından karara bağlandı. Aksaray onuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonucunda iki saldırgan da altışar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ahmet Doğan yirmi Mart iki bin yirmi dört tarihinde hayatını kaybetti. Doğan'ın hayatını kaybetmesine rağmen dava görülmeye devam etti ve ona büyük bir travma yaşatan şahıslar da cezasız bırakılmadı.